Arkadaşlar herkese merhabalar. İndeks Akademi öğretmenleri olarak ilk haftanın programlarını sizlerle birlikte artık yayınlıyoruz. İlk programımız P3 puanı, yani sadece P genel kültür genel yetenekle memur adayı olan tüm arkadaşlarımızın hazırlanacağı bir program. Şimdi programa baktığımızda bizim genel kültür genel yetenek dersi ile ilgili toplamda 5 dersimiz var ve ben programa 5 dersin 5'ini de koydum. Peki neden 5 dersin 5'ini de koydum? Çünkü bakın son zamanlarda yapılan çalışmalar, özellikle sınava son 1-2 ay kala yapılan çalışmalar için biz çoğu zaman konuları pekiştirmekte problem yaşarız. Dolayısıyla 5 dersin 5'ini de koydum ki sınav zamanına kadar bu konuları sindire sindire ne yapalım? Gidelim. Bir de sıcak havalardan kaynaklı olarak sınavın Mayıs ayına alınması ihtimalini göz önünde de bulundurarak bu sebepten ötürü bütün dersleri bir arada başlattım. Ancak hocam ben vakit gereği ya da bazı sebeplerden ötürü 5 dersin 5'iyle sürece devam edemeyeceğim diyen öğretmen arkadaşlarımız ya da memur adaylarımız varsa yapmanız gereken noktalardan bir tanesi şu. Perşembe günü yer alan mesela vatandaşlığı sona ne yapabiliriz? Bırakabiliriz. Ama şunu unutmamamız gerekiyor ki tarih kesinlikle başlangıçta ilk başlamamız gereken dersler arasındadır. Matematik çözecek olan öğretmen arkadaşlarımız matematik ilk başta başlanılması gereken dersler arasındadır. Türkçe ilk başta başlanılması gereken dersler arasındadır. Neden? Çünkü bakın özellikle Türkçe son yıllarda yapılan KPSS sınavlarına damga vurmaktadır. Ve sen bu dersleri önce bitirdiğin takdirde bunları tekrarlayabilmek için vaktin yeterli olacaktır. Ve tekrarla birlikte bu konuların pekişmesini ne yapacağız? Sağlayacağız. Tarihte ise konularımızın çok fazla olmasından kaynaklı olarak tarihi başa alıyoruz ki sonrasında tarihi tekrar edecek ya da daha sonrasında tarihle ilgili çalışmalarımızı arttırabilecek çalışmalar içerisine girelim. Dolayısıyla hocam bana bu dersler çok fazla geliyor diyenler programdan Perşembe günü ve çarşamba günü var olan coğrafya ve vatandaşlık derslerini çıkarabilirler. Ama şunu unutmayın, bu programlar Instagram hesabım içerisinde, bakın Instagram hesabım içerisinde Zeynep Salman İçli arkadaşlar hesabım içerisinde öne çıkanlar kısmında yer almakta. Sen bu dersleri bitirdikten hemen sonra, Türkçeyi, tarihi ve matematiği bitirdikten hemen sonra artık programa vatandaşlığı, artık programa coğrafyayı ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Tabi bu esnada tarih bitti, Türkçe bitti, matematik bitti. Ben bu dersleri programdan kaldıracak mıyım? Tabii ki hayır. Yine Türkçe, tarih ve matematik çalışmış olacaksınız. Ama bu sefer bu derslerin tekrarlarıyla, branş denemeleriyle ve çıkmış sınav sorularıyla ilgileneceğiz.
Dolayısıyla şu iki dersi programdan kaldırdığınız andan itibaren Türkçe, tarih ve matematik bittiği andan itibaren programa neyi ekleyeceksin? Coğrafyayı. Programa neyi ekleyeceksin? Vatandaşlığı. Hemen benim birinci haftada yapmış olduğum programı açıyorsun. Coğrafyayı ve vatandaşlıkta ilk hafta neleri yazdıysam birinci haftadan başlayıp sonraki haftalarda yer alan coğrafya ve vatandaşlık konularını programdan bakarak ne yapıyorsunuz? İlerletiyorsunuz. Ama benim tavsiyemi sorarsanız özellikle tüm günü boş olan öğretmen arkadaşlarımız ya da memur adaylarımız bakın ne yapmaları gerekiyor? 5 dersin 5'ini de başlatmak sizin için sakıncalı bir durum olmayacaktır. Hatta sürecin sonunda bunun çok fazla faydasını göreceksiniz ve Zeynep Hoca haklıymışsınız diyeceksiniz. Tekrarlıyorum. Eğer 5 dersin 5'iyle başlamak istemeyen arkadaşlarımız varsa coğrafya ve vatandaşı sona bıraksınlar. Ama tarih, Türkçe ve matematik dersleri bittikten sonra coğrafya ve vatandaşlığı başlatsınlar. Hatta matematik hiç bitmez, tarih belki hiç bitmez. Türkçe bittikten sonra coğrafyayı alsınlar. Sonra coğrafya bittikten sonra da coğrafyanın yerine neyi alsınlar? Vatandaşlığı alabilirler. Ama bunu yaparken benim birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci haftalarda birinci haftada coğrafyaya ne yazdıysam onu devam ettirsinler. İkinci hafta coğrafyaya ne yazdıysam bir sonraki hafta onu devam ettirsinler. Üçüncü hafta coğrafyaya ne yazdıysam sonraki hafta üçüncü haftanın coğrafyasını uygulasınlar. Yani bu programı elinizde sabit tutun. 5 ders size fazla geliyorsa coğrafya vatandaşlığı programdan çıkartın. Türkçe bittikten sonra sırasıyla coğrafya, sırasıyla vatandaşlığa yer verecek şekilde bu programı yine coğrafyasını ve vatandaşlığını uygulayacak şekilde ilerleme kat edebilirsiniz. Şimdi burada şunu söyleyen öğretmen arkadaşlarımız var. Hocam ben önce tarihle başlasam, sonra coğrafyayla devam etsem, sonra işte matematikle devam etsem, sonra vatandaşlıkla devam etsem ya da sonra Türkçeyle devam etsem olur mu? Bir kere ben Türkçenin sona konulmasını doğru bulmuyorum. Çünkü dediğimiz gibi bakın Türkçe artık yıla damgasını vuran dersler arasındadır. Bu nedenle tarihin konularının yoğun olmasından kaynaklı olarak başa tarihi almak isteyebilirsin. Ama Türkçeyi tarihten hemen sonra ne yapmanız lazım? Çalışmanız gerektiği düşüncesi içerisindeyim. Şunu söyleyelim. Başla bitir programı uygulamak istiyorum hocam. Olabilir. Başla bitir programı da uygulayabilirsiniz. Bu sefer ne olacaksınız? Önce tarihle başlayacaksınız. Tarih bitene kadar coğrafya, matematik ya da vatandaşlık çalışmayacaksınız. Ama sen bu esnada benim hafta hafta düzenlemiş olduğum bu programı ne yapacaksın? Kaydedeceksin.
Tarih bitti mi? Benim ilk hafta coğrafya ile ilgili birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü haftalarda coğrafyayı nasıl başlattıysam bu sefer o haftalar içerisinde ya da o haftaları günlere yayacak şekilde ne yapabilirsiniz? Çalışabilirsiniz. Başla bitir yapanlar her bir güne bir haftayı koysunlar. Bakın bu sefer şunlar bizim haftamız değil. Birinci hafta programını birinci gün uygulasın. İkinci hafta programını ikinci gün uygulayacak şekilde başla bitir programlarını uygulayabilirler. Ama burada şöyle bir risk var. Şimdi ben her hafta yapmış olduğum programı gün olarak ayarlayacaksınız. Birinci haftanın coğrafya programı birinci gün olacak. İkinci haftanın programı ikinci gün olacak. Üçüncü haftanın programı üçüncü gün olacak şekilde ilerleyeceksiniz. Bunu yaparken coğrafyaya başladığınızda tarihi asla ve asla programdan çıkarmayacaksınız. Yine haftanın bir gününü tarihe ne yapacaksınız? Ayıracaksınız. Başla bitir şeklinde programları uygularken coğrafyayı bitirdin. Geldin nereye? Matematiğe. Başla bitir yapıyoruz ya. Matematiğin ben birinci haftasında ne yazdıysam matematiği o senin birinci gününün programı olacak. İkinci haftasında ne yazdıysan matematiğin o senin ikinci gününün programı olacak. Tabii sen bu esnada başla bitirle matematik çalışırken tarih ve coğrafyayı bitirmiştin. Ama senin yine programında bir gün tarih, bir gün coğrafya olacak şekilde ne yapmanız lazım? Toplamda 2 gün verecek şekilde tarih ve coğrafyaya yer vermeniz lazım. Sonra matematiği bitirdiniz, vatandaşlığa geçtiniz. Benim birinci hafta vatandaşlıkla ilgili yazmış olduğum çalışma programı senin birinci günün programı olacak. İkinci hafta hazırlamış olduğum program senin ikinci gününün programı olacak. Üçüncü hafta hazırlamış olduğum program senin üçüncü gününün programı olacak. Tabii bu esnada biz vatandaşlar çalışıyoruz ama tarih, coğrafya, vatan, matematiği es geçiyor muyuz? Hayır. İşte bu esnada bu üçüne 3 gün yer verecek şekilde yarımşar günler de verebilirsiniz. Bu sizin çalışmanızla alakalı olan bir durum. Ama üçü de muhakkak programda yer alacak şekilde çalışmalarımızı ne yapacağız? Yürüteceğiz. Vatandaşlığı bitirdik, Türkçe'ye geçtik. Türkçe'de tabii şuraya almıştık, Türkçe'yi en başa almıştık ama Türkçe'de ne yapacaksınız? Benim birinci hafta hazırlamış olduğum program senin birinci günün olacak şekilde Türkçe'ye çalışacaksınız. Ama tabii ki bu esnada tarih, coğrafya, vatandaşlık bu 4 derste yine programda ne yapacak? Yer alacak. Bunu unutmuyoruz. Ama benim kişisel bakın tavsiyem tüm dersleri bir arada yürütmeniz. Ama hocam benim vaktim yok diyorsanız eğer bu şekilde başla bitir yapabilirsiniz. Ya da benim hazırlamış olduğum programdan coğrafya ve vatandaşlığı çıkarabilirsiniz. Bir daha tekrarlıyorum. Coğrafya ve vatandaşlığı çıkaracaksanız Türkçe bittikten sonra coğrafya bakın ya da Coğrafya bittikten hemen sonra da vatandaşlığa ne yapabiliriz? Yer verebiliriz. Zaten bu esnada Türkçe bittiği zaman ben Türkçeyi programdan çıkarmayacağım için siz aynı zamanda yine Türkçe'de ne yapmış olacaksınız? Çalışmış olacaksınız diyoruz. Yani ben coğrafya vatandaşlığı, bakın Türkçe bittikten sonra önce coğrafya sonra en son vatandaşlık diyoruz ya. Ben bu esnada Türkçe bitti ve Türkçe ile ilgili yapacağım tüm programda vereceğim tüm uygulamalara yine ne yapacaksınız? Uyacaksınız. Sadece Türkçenin yerine ne yapacaksınız? Coğrafya ekleyeceksiniz. Coğrafya bittikten hemen sonra coğrafya ile ilgili programdan kaldırmıyoruz. Coğrafya bitti dediğim andan itibaren yine coğrafya ile ilgili vereceğim o genel tekrar programlarını uygulamaya devam edeceksiniz. Ama ekstra programınızda ne olacak? Vatandaşlık olacak diyoruz. Yani bu programı istediğiniz şekillerde ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. En iyi arkadaşlar program Zeynep Hoca'nın yapmış olduğu program değildir. En iyi program nedir? En iyi program sizlerin kendisinin yapmış olduğu programdır diyoruz. Şimdi burayı bu şekilde aldıysanız burayla ilgili yine sizlere bir açıklama yapacağım. Beni dikkatle dinleyin. Ben programları nasıl yapıyorum? Bir kere öncelikle programlar üzerinde çok düşünüyorum. Bunu yaparken bütün hocalarınızın bu ders 5 dersin 5'ini de anlatan tüm hocalarınıza danışarak sizlere program hazırlıyorum. Bu çalışmamı ilk başlattığımda tarihte kim var? Tarihte Aydın Yüce var. Aydın Yüce'den tüm konuların bakın tek tek ünitelerini aldım. Bu ünitelerden gelen soru sayılarını aldım ve bu ünitelerin özelliklerine ilişkin bilgiler elde ettim. Türkçe'de kim var? Berk Ekici var. Berk Ekici Hoca ile özellikle Türkçe olduğu için paragraflar üzerine çok konuşma yaptık. Bunların size nasıl çalıştırmam gerektiği noktasında bilgiler aldım. Vatandaşlıkta kim var? Emrah Vahap Özkaraca var. Emre hocanızdan arkadaşlar genel konu listesi istedim. Bu konuların alt başlıklarını istedim ve bu konulara nasıl çalışmanız gerektiği konusunda bilgileri elde ettim. Coğrafyada kim var? Alican Demir var. Alican Demir'le yine arkadaşlar konuları istişare ettik. Kaç tane soru geldiğini belirttik. Ama Alican Hoca'nın size arkadaşlar aynı zamanda güzel bir sürprizi var. Çıkmış yılın sınav sorularının analizini kendisi bizzat sizlere duyuracaktır. Matematikte kim var? Matematikte arkadaşlar Metin hocamız var. Metin Şimşek hocamız var. Özellikle sözel sayısal eşit ağırlık mantığına göre bana matematiğe nasıl çalışılması gerektiğini anlattı. O yüzden programı oluştururken orta kıvamda bir matematik çalıştırması söz konusu olacak sizler için. Zaten matematiği çok iyi olan öğretmen arkadaşlarımız çok fazla matematiğe de yer vermemekte.
Dolayısıyla ne yapıyoruz mesela? Tarihte ne var mesela ilk ünitemiz? İslamiyet öncesi Türk tarihi bir soru geliyor. Türkçe'de ne var? Sözcükte arkadaşlar anlam konusu var. İki soru geliyor. Coğrafyada ne var? Türkiye'nin coğrafi konumu var. Bir ya da iki soruyla karşı karşıya kalırsınız. Vatandaşlıkta temel hukuk bilgisi var. İki soruyla karşınıza gelmekte. Temel kavramlar matematikte ise temel kavramlarla ilgili bakın bir soruyla ÖSYM karşınıza gelmekte. Bu soru dağılımlarını biliyorum ve bu soru dağılımlarına göre en çok sorunun gelmiş olduğu yerlere daha fazla ağırlık verecek şekilde programı sizlere hazırlayacağım. Peki ne yapacağız? Örnek veriyorum. Türkçe'yi koymuşum salı gününe mesela. Biz Türkçe'ye çalıştık ve Türkçe bitti. Türkçe bitince ben bunu programdan alacak mıyım? Tabii ki hayır. Bu sefer öncelikle Türkçenin genel bir tekrarını yaptıracağım ve en son başka bir kaynaktan sizlere Türkçeyi tekrar edecek şekilde tekrardan soru çözdüreceğim. Bakın yolumuz şu olacak. Her branşla ilgili 3 tane kaynak kesinlikle sizlere çözdüreceğim. Bunu yaparken şöyle düşünün. Benim birinci ünitem var, benim ikinci ünitem var ve benim neyim var? Üçüncü ünitem var. Ben birinci üniteden bakın şunu söylüyorum. A konusuyla ilgili soru çözümü gerçekleştirdikten sonra 2 hafta sonrasında konunun önemine göre de değişkenlik gösterir. Bazen bir hafta sonrası da bunu yapabilirim. B, bakın şunu söylüyorum. 2 hafta sonra B konusuna geçtiniz ya. B konusuna arkadaşlar geçince ya da şöyle söyleyelim. Bir hafta sonra B konusuna geçtiniz ya. Bir hafta sonra B konusuna arkadaşlar geçince ben B konusuyla ilgili size birinci kaynaktan soru çözdüreceğim. Ama aynı zamanda arkadaşlar A konusuyla ilgili ikinci kaynaktan ne yapmanızı sağlayacağım? Soru çözümünü destekleyeceğim. Üçüncü üniteyi arkadaşlar, şu üniteler demeyelim bunu arkadaşlar hafta diyelim. Birinci hafta yanlış yazdım. İkinci hafta, üçüncü hafta. Üçüncü haftaya geldiğinde neye geçmiş olacaksın? C konusuna geçmiş olacaksın. Doğru mu? Örnek veriyorum. C konusuna geçerken C konusundan birinci kaynaktan soru çözdüreceğim. A konusundan üçüncü kaynaktan soru çözdüreceğim. Ve aynı zamanda da B konusundan da ikinci kaynaktan ne yapacağım? Soru çözümü gerçekleştireceğim. Konunun önem derecesine göre üçüncü kaynağı en sona genel tekrar içinde ne yapabiliriz? Saklayabiliriz. Ya da tarih gibi branşlar için sizlere 4 kaynakta ne yapabilirim? Çözdürebilirim. Bu gidişatla arkadaşlar alakalı durum olacaktır. Konunun içeriği ve sizlerin bana geri dönüşleri de canlar bu durumu ne yapacaktır? Etkileyecektir diyoruz. Yani biz buna sarmal tasarım deriz eğitim bilimlerinde. 3 kaynağı bakın aralarında ikişer hafta olacak şekilde başlatacağım ki hem geriye gitmenizi hem de ileriye gidecek şekilde tekrarlarla konunun oturmasını sizlerle birlikte ne yapacağız? Gerçekleştireceğiz. Bu nedenle Videolar İndeks Akademi'nin Genel Kültür Genel Yetenek ekibinin var olan canlar çekimleri doğrultusunda yazılmıştır. Her bir arkadaşlar ders için hangi videolar olduğunu sizlere ve konunun ne olduğunu tek tek belirteceğim. Dolayısıyla önceliğiniz yerinizde olsam, önceliğiniz dersini dinlemiş olduğunuz hocanın kaynağı olsun. Yani birinci kaynağınız her zaman soru bankanız, İndeks Akademi Genel Kültür Genel Yetenek hocalarınızın soru bankası olmasını ben tavsiye ederim. Ama ikinci ve üçüncü kaynakları sizler arkadaşlar kendi kişisel tercihleriniz doğrultusunda seçebilirsiniz. Her hafta pazar günü program sizlere düzenli olarak gelecek. Programda herhangi bir açıklama gereği duymuş olduğum bir nokta olduğu takdirde bu videoları sizlere çekip her hafta düzenli olarak da YouTube kanalına koyacağım. Bilinçli olarak ve araştırmalar sonucunda hocalarınıza da aynı zamanda danışarak yapmış olduğumuz bir program var. Program ilk başlangıçta hafif başlayacak bakın. Daha sonraki haftalarda eğer bu programı düzenli olarak uygulamadığınız takdirde birikmeler oluşacak. Ve dolayısıyla konuları yetiştiremeyeceksiniz. Konuları yetiştiremediğiniz için de sizlerde bir stres ve kaygı oluşmaya başlayacak. Lütfen sizden tek istediğim sınavda sizi başarıya götüren nokta istikrardır. İstikrarlı olacak şekilde çalışmalarınızı ne yapmanız lazım? Yürütmeniz lazım. O zaman bir hafta sonra tekrardan görüşmek dileğiyle esen kalın canlar, mutlu kalın, İndeks Akademi ile kalın. Sizleri seviyoruz.